Merhaba arkadaşlar, bugün ışınlanacağız arkadaşlar.
Merhaba. Benim adım Beyza.
Bugün ışınlanmayı söyleyeceğiz. Beyza bu, Medine Bey bu, AG kim? AG Tuna.
Tunaha.
Bakayım. Yani tabii bu kardeşim, kuzenim, ben de neyim hiçbir şey.
Buradan Metin'in kardeşi.
Bugün ben arkadaşlar ışınlanacağım.
Tabii Metin'in kardeşi.
Göreceksiniz. Şu an buradan beri oraya kadar ışınlanacağım.
Evet.
Şuraya kadar ışınlanacağım. Görün. Sadece kendinizi sıkıyorsunuz. Bir dakika, telefonu koyayım da bak. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum bak. Bazıları mallar falan böyle terslik yapıyorlar.
Arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi.
Geldim, ışınlandım. Çok güzeldi.
Ben de yapacağım oğlum.
Siz de yapabilirsiniz.
Ben de yapacağım. Tunağan yapsın. Ay Beyza yapsın.
Evet. What the fuck? Beyza yapsın Beyza. Şimdi Beyza'ya kamerayı çeviriyorum. Evet arkadaşlar. Beyza buradayken oraya ışınlanabilir misin?
Evet.
Sık kendini.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Bak.
Oha. Arkadaşlar bu videoda mesela şey demin. Videoyu durdurdum falan. Ben bu videoyu hiç durdurmuyorum. Sadece bu nasıl biliyor musun? Sadece bunlar koşuyor. Sadece koşuyor arkadaşlar bunlar.
Arkadaşlar ben de yapacağım.
Medine inanmıyor değil mi? Sen inanmıyorsun değil mi ışınlanmaya? Bu inanmıyormuş. Ama biraz daha ışınlanacağım. Göreceğim gibi. Buradan şuraya şuraya kadar ışınlanabilirsin.
Tamam ışınlanacağım.
Buradan oraya kadar ışınlanabilirsin.
Işınlanacağım.
Sık. Vay, inanamıyorum. Geldi. Çocuk sevinçten havalara zıplıyor. İşte Beyza ışınlanamıyor. Beyza sen ışınlanamıyorsun. Bak sen kendini sıkacaksın sadece.
Evet tamam.
Ama bir şey diyeceğim. Sıkmasana ben de ışınlanamam. Bak Beyza sıkıyor. Işınlandılar. Oh, inanamıyorum. Bakın arkadaşlar bunlar çok seviniyor bakın. Allah kahretsin. Siz uzağa gidin bakalım bir daha. Sıkın. İşte ışınlandılar. İşte bu. Bu videoda
Aynayı göstersene. Aynada göster. Aynadan göstersene Sunan.
Neyse. Bir video sadece ışınlanmayı gösteriyor da bu videoya 5 like gelirse bu sefer hızlı koşmayı öğreteceğiz. Evet, değil mi?
Arkadaşlar şimdi Tuna yapsın.
Ben mi ışınlanacağım?
Hadi. Evet.
Ama ben ışınlanmayı bilmiyorum.
Hadi hadi sıkacaksın sadece.
Aslında ben ışınlanabilirim.
<laughs> Bunu Araz ve Kerim'e gösteririz.
Evet, kabul ediyorum. Tamam. Anlayabilirim.
Alalım.
Beni tutuyor mu?
Evet. Arkadaşlar şimdi şuraya gidecek.
Işınlanacağım arkadaşlar.
Çıkın göstereceğim. Şuraya gidecek. Tam şuraya. Tamam şimdi gidebilir.
Evet.
Ben bakayım yapayım.
Evet. Bakın sıkıyorum.
Ben yapayım. Arkadaşlar geldi. Vay canına.
Işınlandım mı?
Evet.
Oo, ışınlanmışım.
Bana da yapalım. Geliyorum arkadaşlar.
Geliyor.
Bekle. Şimdi Beyza da gidecek.
Bakalım BS'yi ben ışınlanacağım.
Hayır ben ışınlan.
Bak.
Ama sen çok yaptın.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Sadece şu Beyza'ya bakın. Evet arkadaşlar, Beyza ışınlan sık. Işınlanmadılarsa ben AG değilim. Bunlar ışınlanmadıysa. Vallahi geç
Geliyor.
yerdeler. Gelmeyin. Bana doğru gelmeyin.
He, sen bize şaka yaptın.
Ha, dur. Dur lan. Dur dur. Bir dakika, ben ne yaptım size ya?
Ya şaka.
Aa, yardım edin. Yardım edin, kaç. Dövüyorlar arkadaşlar. Aa, yardım edin.